Hindistan'da da çok sevildiğini biliyorum. Şu an Bangladeş'teyim. Çok sevildiğini hep duydum. Mane, bolteşçe, amim onik jage gesi, Pakistan'a gesi, India'da gesi onik jage gesi. Kimi Bangladeş'e mutlu ya da pakla baktı dekini. Şabek eşagotam. That's it. That's it. That's it. That's it. Thank you so much. Thank you so much. All people is here. Oh, it's it's very interesting for me. So. Uh, when I went to Bangladesh, and then all people said, uh, first one, Muhteşem Yuzil, Bali Bay. Is it true? Is it true? Yes. Thank you so much. You are very kind. But when I went, and then I understand I have a lot of crazy fans. Maybe you know, I sent to Instagram the message, and then, oh, a lot of videos. You know? You know? Oh, it's, it's incredible. Incredible. Thank you so much. Uh, all people loves the Turkish series. Is it true? Yeah. yeah, true. yeah. But uh, I think is the uh, Muhteşem uh, Yüzyıl Bali Bey and the Osman, you know, Kuruluş Osman is different. Is it true? Thank you so much. Merci. So, um, I want to say, I want to say, I want to say Turkish, so Oh, I want to talk about a lot of a lot of situations. So, e, uh, biz e, uh, ilk başta e, uh, hangi rolü oynarsam oynayayım benim için en önemli şeylerden biri e, uh, güvenilirliktir. Amra, yani Burak Burak Bey bıttı size. Amra J rolü kuruyor ne kadar? Amar John no şapçe important hacı. Pratham oto security. I think is very important for trust. So. E, Bali Bey, ondan sonra Karasevda, Çalı Kuşu ve Kuruluş Osman. Çok fazla karakter oynadım ama e, Osman'la birlikte ne kadar sevdiğinizi iyi biliyorum. seris kaç kurucu, değil seris Osman, jej Osman Kuruluş, ei Oynadığım bütün rollerde en önemli şey güvenilirlik. Yani rolü important hocce ya security, security Her zaman duyduğum şey bütün e, mesela daha önce Pakistan'a da gittim, Hindistan'da da çok sevildiğini biliyorum. Şu an Bangladeş'teyim, çok sevildiğini hep duydum. মানে বলতেছে যে আমি অনেক জায়গায় গেছি পাকিস্তানে গেছি ইন্ডিয়াতে গেছি অনেক জায়গায় গেছি কিন্তু বাংলাদেশের মতো এত পাকলা ভক্ত আমি Sizler Türk dizilerini çok seviyorsunuz. Doğru mu? ki TV series çok Thank you so much. So, <laughs> o yüzden biz de Türkiye'nin en güvenilir markasını sizlere getirdik.

মানে খুব শীঘ্রই আপনাদের সাথে এটা মানে ইয়া করবে আর কি সবকিছু বলবে আপনাদেরকে বুরানন নে কাদার গেলেনেক্সাল বি উকি অলদুনু চোক ইয়ে মানে এখানে এটা কত সুন্দর দেশ মানে হাওয়াটা এটা অনেক উনি খুব ভালো জানেন কারণ আপনারা খুব মানে ভালোবাসা দিয়েছেন ওনাকে এমিন অলম বিজদার দে ওলিস মানে ইয়া মানে আপনারা বিয়া করেন ট্রাস্ট করেন যে ওনারাও আপনাদেরকে খুব পছন্দ করে ডিজিলেরিমিজদে চোক ফাজলা বুনলারি পাইলাশমাক ইস্টিয়োরস

<gülüyor> <gülüyor> Teşekkür ederim Bu yüzden Şimdi de Singer Beko olarak Burada müthiş bir Değişim içindeyiz aslında Şöyle Türkiye'de arçelik olarak büyüttüğümüz firmamız Avrupa'da Beko olarak aslında bir numara Ama Bangladeş'te Singer Beko olarak Şu anda biliniyoruz e, Arçelik Beko Türkiye'de অনেক বড় একটা কোম্পানি মানে এটা ইউরোপের মধ্যে এক নাম্বার কোম্পানি কিন্তু এটা এখন বাংলাদেশের সিঙ্গার ব্যাক হিসাবে আসছে এটা আস্তে আস্তে আমরা বড় করব singer beck-এর önemını söyleyeceğim আপনাদেরকে সিঙ্গার beck কিছু ইনফরমেশন দিবে এবimiz için çok önemli değil mi মানে ঘর বাসা আমাদের জন্য খুব ইম্পর্ট্যান্ট তাই না ও যোজন sizlere evlerinizde kullanabileceğiniz en güvenilebilir, en kullanılabilir ürünleri tanıtıyoruz. Eycumo, sizler, sizler karşıyız amra, yani göre boşobuş kararcın jey joto gulo malpotro aç şey gulo, yani joto bishwosto jey gulo aç, e gulo sizler karşıyız ap amra. Bu anlamda güvenebileceğiniz en önemli marka Türkiye'den size getirdiğimiz Singer Beko. Türkiye'den sizlere en güvenilir bir şirketle açsın. İta Bangladesh'in Singer Beko'yaপরিচিত. Teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar. Yani ben en son e, Singer Beko konsept mağazasına gittim. Hep birlikte gittik hatta. E, orada olacağımızı söyledik. Bizim hayranlarımızla izleyici kitlemizle bir arada olacağımızı söyledik. E

ইনস্টাগ্রামে যে তিনি স্টোরিটা দিছে কিন্তু একাদা মানে এত মানুষ যে হবে তিনি কল্পনা করতে ইউ ইউ সো মাচ পারেনিং